Gecemize şairimiz Sayın Nilüfer Zontul Aktaş ile devam ediyoruz. 1971 Malatya Darende'de doğdu. 29 yıldır memleketinde sınıf öğretmenliği yapmakta. Vuslat TV'de haftalık edebiyat sanat programı hazırlayıp sundu. Birçok internet ve yerel gazetede köşe yazarlığı yapmaktadır. Sanatsal ve kültürel dergilerde şiir ve denemeleri yayınlanmakta olup söz ve bestesi kendisine ait iki de çocuk şarkısı bulunmaktadır. Yayımlanmış üçü şiir, iki tane Ninem Korkut hikayeleri, bir deneme kitabı olmak üzere birçok eseri vardır. Şairimiz evli ve dört çocuk annesidir. Nilüfer Zontul Aktaş Hanım'ı Şehirlerin Teni Dinlesin isimli şiirini icra etmesi için sahneye davetimi arz ediyorum.
Kıymetli misafirler, Kayısı Diyarı Malatya'dan selam getirdim. Kıymetli Başkanımız Turhan Candan'a, Çorumlu değerli yazar Halit Yıldırım hocama, bizi bu güzel akşamda sizlerle buluşturduğu için şükranlarımı sunuyorum. Sevgili Ceren'in bu güzel konserin ardından tüm şehitlerimizi rahmetle anarken şehit analarına sabırlar diliyorum. Onları yetiştiren analara yürek dolusu sevgiler sunuyorum ve sizleri de sevgiyle kucaklıyorum. Şiirime geçmeden önce şu cümleyi de sarf etmek istiyorum. İnsan eşref-i mahlukattır, değerini Yaradan'dan alır. Denizlere küçük yelkenliler ekilsin. Sonra buğday başaklarından tutsun çocuklar. Ovalardan bir türkü yükselsin göğe, içinden turnalar geçen. Ve masum gülüşlerin içli sesleri yalçın kayalıklarda yankılansın yeniden. Ayak izlerimiz olsun toprakta ve secde izlerimiz. Şehirlerin teni dinlensin, ıssızlık yağsın kara gecelerine. Dinlensin yıldızları şehirlerin, dinlensin gökleri, mavilensin.
Güneş de dinlensin, kızıl ufukları özlemle terk ederek telaşlanmadan. Betondan gövdelere kundak yapamayan nineler, kapı önlerine berrak suları sersin. Bir karınca buğday bulsun, bir çocuk uğur böceği. Çağlasın sevincin şelalesi, hüznün suları durulsun. Yollar kement olup dolaşmadan boyunlara, bir tenhalık dolaşsın şehirlerin koynuna. Toprakta ayak izlerimiz olsun, secde izlerimiz ve içimizde sevgiden denizlerimiz. Sevgiler.